Bu hafta size Barbie'nin en sevdiği içecek olan frappuccino yapıyorum. Al bebiş, al bebiş bir fırt. <laughs> Frappuccino'nun öncelikle içerisine girecek olan şurubu hazırlayacağım. Tavamın altını açıyorum. Burada 250 milim bardaklarında şekerim var. Onun hepsini ekliyorum. Şekerimin üzerine 200 milim de su gezdiriyorum. İçerisine ahududu koyuyorum. Bundan da 100 gram var. Böyle aslında iki avuç gibi düşünebilirsiniz. Donmuş kullanıyorum ben. Elinizde taze varsa tabii o da olur. Ahududum ve şekerim bu suyun içinde fokur fokur kaynayacak. Böyle bir kıvama koyulaşacak. Bu burada kaynarken ben size birazcık frappuccino'dan bahsetmek istiyorum. Frappuccino aslında kelime kökeni olarak frappe ve cappuccino'nun birleşiminden geliyor. Frappuccino iki bazlı olabiliyor. Ya kahve bazlı ya da krema bazlı. Biz bugün krema bazlı yapıyoruz. Krema bazlı olduğunda içine meyveler, işte meyve şurupları giriyor içerisine. Bu frappuccino'nun bir özelliği de bol buzlu olması gerekiyor. Bir özelliği de aslında içerisine çok fazla şurubun girmiş olması. Frappe'den de farkı daha çok şekerli olması. Bu tarifi yapmak istememin sebebi aslında Barbie'nin filmi çıkıyor işte. Ben araştırdığımda birkaç ay öncesinde yurt dışında Starbucks'ın bir içeceği, ejder meyveli frappuccino'su çok meşhur olmuş. Menüsünde Barbie içeceği diye geçmiyor ama insanlar böyle çok pembe olduğu için Barbie frappuccino'su diye anılmış ve TikTok'ta pek çok sosyal medya kanalında karşısına çıkmış olabilir. Pespembe böyle içecekler Starbucks'ta satılıyor. Bizim burada yapılmıyor. O yüzden ben de bunu yapmak istedim. Siz de belki denemek istersiniz. Barbie'nin içeceğinden tatmak istersiniz diye. Orijinalinde ejder meyvesi kullanılıyor.
Kaç para verdin buna?
Çok para ver. <laughs> Ya bunun tanesi 200 TL.
Oha.
Evet ve ben yarısını kullanacağım bu içecek için. Hani orijinalini göstermek için paraya kıydım, aldım valla. <laughs> Ama sonuçta bunun içerisine kırmızı meyveler girmesi gerekiyor. Rengini kırmızı yapabilmek için. Zaten orijinalinde de kırmızı ejder meyvesi kullanılıyor. Bizim burada da kırmızı ejder meyveyi bulmak çok zor. Çünkü paketlenmiş olarak geliyor ve onlar da kırmızı mı beyaz mı içinin ne olduğunu bilmiyor. Biz de şimdi keserek göreceğiz.
Tadı farklı mı?
Kırmızının tadı biraz daha şekerli olduğunu söylüyorlar. Ama yoksa genel olarak olgunlaşmışsa beyazı da o da çok güzel, şekerli ve lezzetli bir tadı var. Bunu hiç koymasak da olur. Onun yerine aynı miktarda frambuaz koyarız. İstersen sen böğürtlen koy ama renkleri bozulur. Tamamen frambuaz koyup tamamen çilek de koyabilirsin ama o da kırmızıya döndürüyor.
Çilek. 200 lira vereceğime birazcık kırmızıya dönsün bence.
Evet, bence de yani. Ama ben hani orijinal olduğu için bunu kullanmak istedim ve bu şekilde tarifi vereceğim. Şimdi ben bunu keseyim bir. Bakalım ne çıkacak. Belki kırmızı çıkar.
Evet.
Al işte.
Beyaz ben gördüm.
Hayal kırıklığı.
Aa.
<laughs> Bu da aslında hani avokadonun çıkartma yöntemi var ya, böyle kaşıkla koyuyorsun böyle lup diye çıkıyor. Bunu da o şekilde çıkartıyorlar. Ben de böyle çıkartacağım. Şöyle alttan içten giriyorum. Zaten böyle o kendini kabuğunu çıkartıveriyor hemen.
Ne sesi çıkıyordu?
Culup diye. O hani avokado öyle çıkıyor da bu da öyle çıkacak. <laughs> Ondan çok bu kadar çıkmıyor. Ama bu da böyle pürüzsüz bir şekilde blup diye çıktı böyle hop.
Aa. Aa. Çok hoş.
Biraz dışı pembe. Bunun yarısını kullanacağım ben.
Yarısını saklayabiliyor musun?
Şöyle saklarım. Bir meyve salatası yapabilirsin. Ama çok değerli bir misafir geldiyse. <laughs> Bunları böyle şöyle küçük parçalara böleceğim. Bunları kullanmak için kenara ayırıyorum. Bu sırada kaynamaya başladı ama böyle iyice fokur fokur kaynayacak. Biraz hani şey derler ya, ağdalaşacak hani şerbette. O kıvamı istiyoruz ki birazcık böyle sos kıvamına dönsün. Şu an bakın biraz şey halde.
Curu.
Curu. Artık herkes biliyor curu. Çok mutluyum. Siz şeyi biliyor musunuz? <laughs> Barbie'nin nasıl ortaya çıktığını.
Biliyorum, ben belgeselini izlemiştim.
Aa, izlediniz mi? Barbie'nin hikayesi aslında 1950 yıllarda oyuncak bebekler üretilirken ya bebek figüründe ya da anne figüründe olarak üretiliyormuş. Barbie'yi üreten kadın da bir gün böyle aklına şey gelmiş. Çocuklar büyürken neden bu bebeklerle haşır neşir olarak büyüyor? Bilinçaltına hani yerleşiyor. Aslında Barbie diye bir bebeği işte kafasında canlandırıyor. Bu bebek her şeyi yapabilir formda olabilir. İşte hani Barbie'nin şu anda bütün versiyonları var ya, aşçı Barbie, bahçıvan Barbie, doktor Barbie, astronot Barbie.
Astronot Barbie.
Büyürken çocuklarım bunu oynarken aslında ben her şey olabilirim, her şeyi yapabilirim mesajını vermek istediği için bu oyuncağı çıkartmak istemiş. Öylelikle zaten bu günlere kadar gelmiş. Kaç yıldır hayatımızda Barbie.
Adının niye Barbie olduğunu biliyor musun? Kızının adı Barbara.
Evet, Barbara.
Ve Barbara. Oğlunun adı da Ken.
Aa, onu bilmiyordum, onu görmemiştim.
Yemek Okulu Pro, aşçılık ve Türk mutfağı ile ilgili bugüne kadar hazırlanmış en detaylı online içerik ve her gün daha fazla da büyüyor. Önce dijitalde gösteriliyor, sonra ekip tarafından, ailesi tarafından istismara uğramış kız çocuklarına bir umut oluyor. Bizim ekipten eğitmenlerle beraber onlara bir fil uygulatılarak 18 yaşını geçtiklerinde ve hayata atıldıklarında onların da önünde aşçı olmak bir yol olsun diye, umut olsun diye var. Eğer siz de katılmak isterseniz YouTube'un katıl butonundan katılabilirsiniz. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz.
Şerbetim hazır. İyice soğuttum. Bunu soğutmamız önemli. Çünkü direkt sıcak hani koyarsam hani soğuk bir içecek yapıyoruz. Her şeyi mahvederiz. Bütün buzlar erir. Burada kullanacağım diğer malzemeler süt ve krema. Kremayı aslında biraz daha yoğunluk verilmesi için kullanıyoruz. Hani bazı demiştik ya frappuccino'nun. Onun için çeyrek bardak kadar krema, çeyrek bardak kadar da süt kullanacağım. Frappuccino'muzun meyveleri de az önce doğramış olduğum ejder meyveleri ve donmuş frambuazlar. Onlar da hazır. Önce blenderımdan bu görmüş olduğunuz bütün malzemeleri bir buzlatacağım. Bunu yapmamın sebebi buzların çok parçalanmasını ve aslında kıvamını değiştirmesini çok istemiyorum. O yüzden bütün malzemeleri iyice çektikten sonra son olarak buzlarımı da ekleyeceğim ve tarifimiz hazır olacak. Önce meyvelerimi atıyorum. Dilerseniz bu meyveleri hani donuk olması hatta belki daha iyi de olabilir. Ama ben hani size ayırmayı göstermek istediğim için tazeden koydum. Kremamı ekliyorum.
Süt de olur değil mi yoksa
Evet, yani sadece sütle birlikte de yapabilirsiniz, yani o kadar sert değil. Sadece biraz daha koyu kıvamlı, hani hafif de bir lezzet veriyor. Bu yaptığım şerbetten gördüğünüz bir sürü şurup çıktı. Soğuyunca bayağı bildiğiniz meyve sosuna dönüyor. Bundan bir kişi için ben 4 kaşık koyuyorum. Şimdi ben 2 kişilik yapıyorum. O yüzden 8 kaşık koyacağım. Hani şeker tadı geliyor ama daha çok meyvelerin tadı da geliyor. Ahududunun ekşiliği geliyor. Sizin damak tadınıza kalmış. Arttırmak isterseniz daha çok arttırabilirsiniz ama 3 kaşık, 2 kaşık çok da lezzet vermeyecektir. Bu kadar yeterli. İyice püre oldu. Zaten şu an bayağı koyu kıvamda. Buzlar girmedi çünkü içine. 1 litre kadar buzları ekleyeceğim içerisine. Şimdi son bir daha buzlatıyorum ve buzları da parçaladıktan sonra içeceğimiz hazır. Son olarak da içeceğimin üstüne krema sıkacağım. Kenara ayırdığım şu ejder meyveleri ve ahududu parçalarından da koyacağım üstüne. Şöyle pıt pıt kenarlarına. Üstüne de pıt bir tane ahududu koyduk mu? Tamamdır. Hay gel.
Hi Barbie. <laughs> Paralel evrenin Barbie'si ve Ken'i olarak biz.
<laughs> Çok iyi bir alternatif.
Olabilir. Şişman Barbie'ler ve şişman Ken'ler vardır.
Bakalım beğenecek misiniz? Biraz diyetine...
İnşallah benim biraz fazla sevimli benim için. Aa, beklediğim kadar tatlı değil. Bir de mesela kremalı diye böyle yağlı yağlı ağzında donacak mı dedim. Hayır, çok hoş.
Çok serin, çok yumuşacık bir içecek.
Hoş bir tatlı olarak.
Şimdi ejder meyvesi var deyip böyle sizi korkutmasın. Gerçekten ejder meyvesi evet bir lezzet veriyor ama ahududu zaten buradan daha çok tatlılık ve mayhoşluk tadı alıyoruz.
Evet.
O yüzden direkt frambuaz ahududu kullanarak da yapabilirsiniz. Çok serinletici, tam bir yaz içeceği.
Evet, kapatıyoruz Adile'cim.
Hadi.
Sonra evcilik oynarsın.
Tamam.
Barbie bu hafta gösterimi giriyor. İzleyenler hop buraya geliyor. Barbie'nin frappuccino'sunu yapıyor. Bu bir. İki, ben diyorum ki Adile bir bölümde de Aşk-ı Memnu'dan bir yemek yapsın artık. Adaylarımız Bihter'le Behlül'ün yediği mantı. <laughs> Diğer adayımız Bihter'in Behlül'e yaptığı sandviç.
Meşhur mantı.
İlk orada bir şeyler kıvılcımlanmıştı hatırlarsanız. Bihter'imin saçlarının savruluşu ve Behlül'ün ne oluyor ya deyişi. <laughs> Neyse, Aşk-ı Memnu diyorum ben.
Bir de
Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın ya da başka bir dizi, film, karakter bir şey varsa yazın. Adilem hepsini yapacak.
hepsini deneyeyim.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Güzel yazlar diliyorum.
I'm a Barbie girl.